Hatay'da kurulan Ramazan Panayırı her yaştan insan için keyifli bir ortam sunuyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca İskenderun ilçesi Üsküdar Konteyner'da kurulan Ramazan Panayırı özellikle çocuklar ve aileler için moral kaynağı oluyor. Şehirde büyük ilgi gören etkinlikler Ramazan ayının ruhuna uygun olarak paylaşma, dayanışma ve eğlenceyi bir araya getiriyor. Her yaştan insan için keyifli bir ortam sunan panayır alanında meddah gösterileri, gölge oyunları, tiyatro sahneleri ve çocuk etkinlikleriyle geleneksel Ramazan eğlenceleri yeniden hayat buluyor. Ziyaretçiler iftar öncesi ve sonrası düzenlenen etkinliklerde hem eğleniyor hem de Ramazan ayının manevi huzurunu yaşıyor.
Yalandan yemin ederek alışveriş edenler, doğrudan habersiz emin edenler, haksızdan
Deprem bölgesinde yaşayan çocukların yüzünü güldürmek amacıyla panayırda birçok özel etkinlik yer alıyor.
Çok iyi hissediyorum.
Etkinlikleri nasıl buldun?
Çok güzel buldum. Buraya geldik. Çok güzel oyunlar var, şarkılar var. Bunların hepsinden faydalanıyoruz. Böyle bir şeyin Hatay'da olması bizi çok mutlu ediyor Hatay'da.
Güzel değil mi? Ortam nasıl peki?
Çok güzel.
Yani insan kafasını dağıtıyor mu iftardan sonra?
Evet.
Kiminle geldin?
Babaannemle geldim.
Çok güzel abi.
Oyunlar falan nasıl? Etkinlikler nasıl?
Abi çok eğlendim. İyi ki olmuş.
Peki neler yaptırdın? Burada yüz boyama var, yapboz var.
Yüz boyama yaptım, yapboz yaptım.
Kiminle geldin peki buraya?
Arkadaşlarımla.
Kaç kişilik arkadaş grubun var?
5 kişi.
5 kişi mi geldiniz panayıra?
Evet.
Peki eğleniyor musun burada?
Çok eğleniyorum abi.
Saat kaçta geldin?
2:30. Geleceğim abi. Allah izin verirse.
Hacivat Karagöz gösterileri, kukla tiyatroları, yüz boyama standları ve masal dinletileri minik ziyaretçileri eğlendirirken kültürel mirasları da miniklerle buluşturuyor. Ramazan Panayırı Ramazan ayı boyunca devam edecek.
Ey gönül!